Canon yazıcı aldım. Ve ilk kez bir Canon marka bir yazıcı kullanmış olacağım. Gördüğünüz üzere e, kurulumunu yapacağım. Şimdi bunu e, yerleştireceğim. E, internetten araştırarak almıştım. <laughs> Umarım güzel işler başaracağım. Hatta laminasyon makinesi de aldım. Onu da kurulumunu, kullanımını size sizinle paylaşacağım. Nasıl kullandığıma dair. Bakalım Canon'la neler başaracağız. Göreceğiz. Ee, üst kapağı açın. Donuna kadar yazıcı kafasına ağzını dokunmuyor. Mürekkep kutularını takmayı yapacağız şimdi. Kapağı açıyorum. Üst kapağını açtık. Koruma bandını da çıkartalım.
Güç, güç kablosu. Çok iyi var ya, çok güzel. Bu e, mürekkep sanırım. Dedik. Böyle mürekkepleri var. Kablosunu taktım. Şimdi açma düğmesine basalım. Çalışıyor. Şimdi dili seçelim. İngiliz var. İngiliz. <laughs> İngilizce var. Fransızca, İtalyanca, İspanyolca, Portekizce. Türkçe yok mu ya? Hadi bakalım. Evet varmış. Ve oka basıyorum. Mürekkep kutusunu takın. Kapağı açın diyor. Sonra mürekkep kutularındaki bandı ve filmi çıkaracağım ve yerleştireceğim. Şöyle mürekkepleri ve şu üstteki bandı şöylece çıkarıyorum. Turuncu kapağı yavaşça çıkartın. Şöyle. E, Y biçimli hava deliği kapalı olduğunda mürekkep kutusunu sıkıştırmayın. Kırmızıyı gösterilen alanlara dokunmayın. Şöyle. Tamamdır. Açtım. Şu e, B G B K. Mürekkep kutusunun rengini yazıcı kafasındaki etiketle eşleştirerek mürekkep kutusunu yazıcı kafasına yerleştirin ve tık sesiyle yerine oturana kadar üzerine basın diyor. Ve öyle de yapalım. Oturdu. Tık sesini duyduk. Şimdi diğerlerini de öyle yapacağım işte. Ekranda işaretin görünüp görünmediğini kontrol edin. Mürekkep kutusunu takmış olmanıza rağmen ekranda işaret görünmezse mürekkep kutusunun rengi yanlış olabilir. Veya bu yazıcı tarafından desteklenmeyen, örneğin model numarası farklı olan bir mürekkep kutusu takılmış olabilirsiniz. Takılmış, takmış olabilirsiniz. <laughs> Pardon. Doğru renkte bir mürekkep kutusu takın ve kurulum için verilen mürekkep kutusunu kullanın. iki beş arası adımları tekrarlayarak tam mürekkep kutuları takın. Ekranda her renk için işareti görünüp görünmediğini kontrol edin. Üst kapağı kapatın. Yazıcı başlatma işlemine geçecektir. Hemen bakalım.
Şöyle gördüğünüz gibi hepsi de yanıyor. Ve e, diyor ki mürekkep kutusunu taktıktan sonra kapağı kapatın. Hepsini de taktım ve Bismillahirrahmanirrahim kapattım. İşleniyor diyor. Gösterilen orijinal Canon e, mürekkep kutuları yüklendi. Ok düğmesine basın diyor. Basalım. Aşağıdaki ekran görüntülendiğinde ok düğmesine bastım zaten, evet. Kağıt yükleme. Aşağıda ekran görüntülendiğinde e, e, yes seçeneği veriliyor. Ardından ok düğmesine basın. Aşağıdaki ekran görüntülenir. E, kaseti yazıcıdan çıkartın. Ardından kaset kapağını çıkartın, çıkarın. Hemen bakalım. Çıkarttım. Şimdi buraya A dört kağıdını ekleyeceğim. Şimdi kaset kapağımı yerleştiriyorum. Talimatları yaptım. Şimdi ok düğmesine basacağım. Yerleştirdim. Dokuzuncu sıraya bağlantı hazırlanıyor. Mesajın görüntülendiğine emin olun ve ok düğmesine basın. Ee, şu anda yazıyor. Bağlantı hazırlanıyor ve bastım. Bağlanmaya hazır. Nasıl devam edeceğinize dair için başlangıç. Şimdi kartpostallarımı yazıdan çıkartacağım. A dört ebatında bir beyaz kağıt açtım. Ee, ve seçkin kartpostallarımdan beş adet seçeceğim. Merhaba Coşkun. Hoş geldin. Evet, şimdi e, yine başlangıçlar olsun. Coşkun'un kartpostalı olsun. Bu çok seviliyor şu. Yeni yaptım. Ha, Harry Potter'da vardı ya, ben unuttum. Ben bu yenileri çıkartayım, en güzeli. Ayraçları belirledim. Kartpostal olarak da e, Harry Potter, Draco Malfoy ve kendi çiziminden oluşan, karakter çiziminden oluşan bir kartpostal. Bir de böyle motivasyon içerikli kartpostal. Şimdi birazdan çıkartacağım yazıcıdan.
İlk kez bir e, P V C kaplama yapacağım. Laminasyon aletiyle. Gitti gidiyor nokta com'dan almıştım. Hatta aldığım adresi de açıklamaya bırakırım. Bunların içinde toplam yüz adet olması lazım. Epey bir gider yani. İçinden, içinden üç tane seçeceğim. elli adet varmış pardon. Niye yüz dedim ki? Neyse. Başta bir tane deneyelim. Size göstermem için bir tane deneyeceğim. Sonra bir adet seçtim. Alanın dar olduğu için <laughs> ceketinin üstünde, koltuğun üzerinde yapıyorum gördüğünüz gibi. Bunda bir tane daha var sanki. Evet. Sanki tam düzgün olmadı. Bekle. Böyle türlü türlü aşamadan geçiyor. Evet, iyi oldu. Şimdi laminasyon makinesinden geçireceğim. Ve laminasyon makinesini fişini takacağım birazdan. Dediğim gibi ilk kez <clears throat> kullanacağım. Burada e, kap, kapağı açma kapama düğmesi, soğuk sıcak düğmesi var. Tabii ki sıcağı kullanacağım ve şu an açıp şuradaki tuşlardan hazır olduğunu anlayacağım. E, ready yazacak hazır olduğu zaman. Şu an hala power tuşunda yanıyor. Ve ısınmaya başladı yavaşta. Ve şu an hazır. Yeşil ışık yandı. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kendisi içine alıyor gördüğünüz gibi. Çok net çıkıyor gördüğünüz gibi.
Ve P V C kitap ayraçlarımı şimdi kesiyorum. Kaç deneme yaptıktan sonra kesmeye başladım tabii ki. Çünkü hani hatalar olabiliyor. Şimdi bu cetvele göre kesim yapacağım. Şöyle biraz daha alalım. Bu çizgiye göre keseceğim. Şimdi yeni yazıcımla, Canon'la yeni paketlerimi Çıkaracağım. Yeni tasarımlar yaptım çizimlerimden paket olarak. Gonca Baykuş'tan yaptım, Harry Potter'dan yaptım. Ee, yeni sipariş veren müşterilerime ürünlerini onlarla paketleyeceğim konusuna göre. Burada amaç hem müşteriyi memnun etmek, hem ilham vermek. Yani ben ne bileyim bir alışveriş yaptığımda böyle ürünün özenilmesini istiyorum. Siparişte kalmayıp onun sanki ben kendim hediye almışçasına paketlenmesini, yani ürünün e, ambalajına önem veriyorum. O yüzden ben de kendi ürünlerimde bunları uygulamaya çalışıyorum. Elimdeki kaynaklara göre. Hadi şimdi bakalım basalım beraber. Yukarı Bak filminin elini çizdim ve onu renklendiriyorum. Sulu boya efekti yapmak istedim. Sketchbook'ta, yani Autodesk'in kendi programında çalışıyorum şu an. Burayı pembe yaptım. Ee, şu altı da morun açık tonları olsun istiyorum. Kusura bakmayın, sesim biraz şey, biraz rahatsız olduğum için. Şu an arka fondaki sesi coşkun yapıyor. Ve tabağın içindeki de vitamin yemi. Yani içinde yumurta var. Yumurta kabukları var. Kuştan almıştım. Yemin dışında bunu da yemiş oluyor. Şimdi devam edelim. Ve final. Ben bunu biraz efekt ekleyeceğim. Bunun harika e, defter olur, kartpostal olur, ayraç olur. Güzel şeyler yapmaya çalışacağım. Çok güzel oldu bence. Umarım siz de beğenirsiniz.
Hissedersin. Ve burada iyi şeyler de yapmış yapmamış değil yani. Harcama şeyleri bir yere gitmiş. Ee, kartları, cüzdan şeyler, kredi kartları bir yere gitmiş. Onun aşamadığı duygusu, Berra'nın aşamadığı duygusu istediği kadar paranın ona gelmediği ya da kendini güvende hissedeceği kadar paranın gelmediği. Bunun sebebi de cüzdandaki okumada zaten çıktı. Yani kimliği içinde, satış fişleri içinde hepsi bir parça, bir bütün hale gelmiş.
Bazen şeyle geçiyor, e, iş dünyasıyla geçiyor. Ama çok genel bir terim design thinking.
Yaşam, yaşamla geçiyor. Yaşamı tasarımlamak. Yaşamı tasarımlamak. Şimdi bunu İngilizce tutamam. Bütün sunumu Türkçe merak etmeyin geleceğim. Yeni bir kelime. Aslında dünyada bu son iki binli yılların başından beri böyle yeni kelimeler çok çıkmaya başladı. Sebebi, sebebi beynin heyecanlandırmak. Beyni heyecanlandırmak. Belki bugün bittiği zaman diyeceksiniz ki hocam ya bunları zaten biliyoruz. E doğru biliyoruz. Ama birisi paketlemiş bunları. Paketlemiş sunmuş. Mesela Besim Bey de çok güzel anlattı. Ben dedi bir yeni bir işin iyi olması için de paketledim, kendime göre bir metot buldum dedi. Yedi adım var dedi. O da paketlemiş olayı. Çünkü beyne structure bir şey göstermeniz gerekiyor. Sistem. Sistemli düşünmeniz gerekiyor bu şey. Her yaptığımız şey böyle başlamamız gerekiyor. Peki bunu pratikte nasıl yapacağız? Vallahi oturacağız, bugün de yapacağız. Oturacağız, challenge'ımızı seçeceğiz, buraya kadar geleceğiz. Bugün de geleceğimizi umuyorum inşallah. Ne kadar oda düzgün olmasa da belki bir şeyler yaparız. Otururuz, yerlerde otururuz, bir şeyler yaparız. Yani bu beş adımı düşünmemiz gerekiyor. Böyle düşünürsek design thinker oluyoruz.